Selamlar arkadaşlar. Size bir sorum olacak. Şimdi soracağım, bir dakika. Arkadaşlar, bu traktör çok yakıyor. Anlatabildiğimden çok fazla yakıyor arkadaşlar. Sebebini biliyor musunuz? Beni bu dertten kurtarın. Biz bunun pompasını yükseltmiştik, ayarını 110'luk olarak biliyorum ben. Size sorumu cevaplarsınız sevinirim. Çok güzel arkadaşlar. 40 dönüm yer sürdüm öne kuru. Güzel bir toprak. 2000 lira mazot yaptım arkadaşlar. Mazot 7 lira. Valtra 85. Cevaplarsanız sevinirim. Eskiden yapmazdı. Şimdi ta bir sene oluyor çok yapmaya başladı. Pompadan edebilir mi arkadaşlar? Pompasının ayarı kaçmış olabilir mi? Cevaplarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.